Merhabalar, ben Ahmet Nadir Şaka. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz İşletme Bölümü. Kuruluş amacı piyasanın ihtiyaç duyduğu girişimci, bilgiyi arayan, toplumu geliştirmeye çalışan kişilerin, öğrencilerin yetiştirilmesi amacıyla kurulmuştur. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin Esenboğa yerleşkesinde bulunmaktadır. Genel olarak verilen dersleri ikiye ayırırsak sayısal ve sözel olarak, sayısal dersler olarak istatistik, kalkülüs, finans dersleri alıyoruz. Sözel dersler olaraksa sosyoloji, sosyal psikoloji, insan kaynakları yönetimi gibi dersler almaktayız. Okulumuzda 3. sınıfta zorunlu staj var. Genellikle 4. sınıfa geçerkenki yazın yapılıyor ve 4. sınıfta alınıyor. Çok farklı alanlarda staj yapma imkanımız var. Hem devlette hem de özel sektörde. Staj yapmayan öğrenciler ise 4. sınıfta mezuniyet projesini yaparak okulumuzdan mezun olabiliyorlar. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz temel alanlar aslında çok geniş. Hem özel sektörde hem de devlette. Finanstan tutun insan kaynakları yönetimine kadar birçok alanda çalışabilme imkanımız var. Bu yüzden bölümümüz bize büyük bir şans. Bölümümü tercih etme amacım lisedeyken bir şirkette çalışmak istememdi. Bir yönetici olarak bir grupla birlikte çalışmak benim hoşuma gidiyor. Bundan dolayı bölümümü tercih ettim. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih etme sebebim öncelikle İngilizce eğitim vermesiydi. Ayrıyeten yeni kurulmuş bir üniversite olmasına rağmen çok kısa sürede çok büyük adımlar atması beni üniversiteyi tercih etmemde bir sebep oldu. Bölümümü okurken ben en çok öğretim kadrosundan faydalandığımı düşünüyorum. Öğretim kadrosunda derslerde sürekli soru sorarak, mailler atarak onlardan sürekli bilgi koparmaya çalışıyorum. Çünkü onlar hani bizim gibi sıralardan geçtiler ve yaptıkları çabalarla o noktalara geldiler. Bizlere yol göstereceklerine inanıyorum. Mezuniyet sonrası hedefim insan kaynakları yöneticisi olarak çok uluslu şirketlerde çalışmaktır. Öncelikli olarak üniversitemizi tercih edecek arkadaşlara tavsiyelerim şunlardır. Okulumuzda çoğu bölüm %100 İngilizce olduğundan dolayı İngilizcelerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Ayrıca üniversitemizde genellikle kararlar yukarıdan gelmiyor. Biz bu kararlara etki ediyoruz. Öğrencilerin isteği ve doğrultusunda kararlar alınıyor. Gelişen dünyada sürekli bilgiler artıyor. Bu bilgilerden geri kalmamalarını tavsiye ediyorum. Bölümle ilgili sürekli makaleler, kitaplar, yazılar okumalarını tavsiye ediyorum ki toplum içinde bir kendilerini ayrıştırmaya tabi tutsunlar. Üniversitemizi tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.
Merhaba, ben Burhan Özen. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri 4. sınıf öğrencisiyim. Yönetim Bilişim Sistemleri, şirketlerin ve organizasyonların verilerinin toplanmasına, analiz edilmesine ve karar mekanizmasının alacağı aksiyonlara yardım etmek amacıyla kurulmuştur. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Esenboğa Külliyesi'nde bulunmaktadır. Bölümümüzde işletme ve bilgisayar bilimleri ağırlıklı dersler verilmektedir. Bunun yanında genel bilimler de verilmektedir. Örnek vermek gerekirse istatistik, ekonomi, Java, database, yapay zeka gibi dersler verilmektedir. Fakültemizde bir bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Yaklaşık 40-50 arası bilgisayar var ve database, Java gibi derslerde laboratuvarı kullanıyoruz. Bölümümüzde en az 23 gün olmak üzere 4. sınıfın ilk döneminde staj yapmaktayız ve ikinci döneminde mezun olmak için mezuniyet projesini bitirmek zorundayız. Bölümümüzde okuyan öğrenciler mezun olduktan sonra SEO uzmanı, veri bilimcisi, veri analisti, iş zeka yöneticisi, proje yöneticisi gibi alanlarda kariyerlerine devam edebilirler. Bölümümü matematikten zevk aldığım ve işletme ve yazılımın bir arada bulunduğu nadir bölümlerden birisi olduğu için tercih ettim. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne hazırlık eğitiminin güzel olması ve %100 İngilizce eğitimler verilmesi sebebiyle tercih ettim. Okulumuzda bizim için sunulan birçok imkan vardır ancak bunlar arasında benim için en önemlisi hocalarımız. Hocalarımız bizim yaptığımız bütün projelerde bize destekte bulunuyorlar. Bölümden mezun olduktan sonra kariyerime veri bilimi alanında devam etmek istiyorum. Çünkü veri artık hayatımızın her yerinde ve bölümümüzde veri üzerine gayet yeterli eğitimler verilmektedir. Bölümümüzü tercih edecek arkadaşlara önerim matematiği sevmeleri ve İngilizce eğitime gerçekten önem vermeleri. Üniversitemizde verilen matematik ve İngilizce eğitimleri sizi gerçekten ilerletebilir. Siz de bu alana ilgi duyuyorsanız üniversitemizi tercih edebilirsiniz. Üniversitemizi tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.
Ben Muhammed Ali Bahar, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Bankacılık ve Finans son sınıf öğrencisiyim. Bankacılık ve Finans bölümü bir yıllık hazırlık eğitimiyle birlikte toplamda 5 yıl süren bir lisans programıdır. Bölümün kuruluş amacı evrensel çapta sürekli değişim gösteren, dinamik olan finans sektörüne hakim, bu değişime sürekli ayak uydurabilecek öğrenciler yetiştirmektir. Bölüm Esenboğa yerleşkesinde yer almaktadır. Bölümümüzde verilen dersler genel olarak ilk 2 sene diğer bölümlerle birlikte ortak olan işletme, muhasebe, ekonomi ve hukuka giriş dersleri olmakla birlikte Akademik İngilizce dersleri 4 yıl boyunca devam etmektedir. 3. ve 4. sınıfta ise daha çok bölüme ve finansa yönelik dersler verilmektedir. Ayrıca 3. ve 4. sınıfta ek olarak ikinci bir seçmeli yabancı dil ve diğer fakültelerden ders alabilmekteyiz. Okulumuzda 2. sınıftan sonra zorunlu staj bulunmaktadır. Stajın zorunlu olması demek öğrencilere staja başvurularında kolaylık sağlamaktadır. En az 23 günü staj yapmak zorundayız mezuniyet için. Staj yapmayan öğrenciler ise son sınıfta bölüm hocalarıyla birlikte ortak belirledikleri bir konuda bitirme projesi hazırlayıp bunu sunduktan sonra mezun olabilirler. Bölümümüzden mezun olduktan sonra özel sektörde finans danışmanlığı yapabilmekteyiz. Bankalarda ve finansal şirketlerde kolaylıkla iş bulabilmekteyiz. Bunun yanı sıra kamu kuruluşlarında uzman yardımcılığı, iç denetçilik, SPK, Borsa İstanbul gibi finans kuruluşlarında da iş bulabilmekteyiz. Bölümde okurken bize sunulan imkanlar okulun belediye ile yapmış olduğu anlaşmalar sayesinde spor komplekslerinden ve yüzme havuzlarından indirimli fiyatlardan yararlanabiliyoruz. Bunun dışında her fakültede ve yerleşkede bulunan kütüphane ve çalışma salonları özellikle sınav dönemlerinde 24 saat açık. Aynı zamanda kantinler de bu dönemde 24 saat açık ve hizmet vermekte. Benim en çok faydalandığım alan ise akademik kadromuz. Gerçekten geniş bir akademik kadromuz var. Hocalarımızın hepsi yurt dışında eğitim görmüş, çok donanımlı insanlar. Ayrıca bizi ders ve ders dışı konularda gerçekten yönlendiriyorlar. Mezuniyet sonrası lisansüstü eğitimimi tamamlayarak akademik kariyerime devam etmek istiyorum. Bunun yanı sıra uluslararası bir sivil toplum kuruluşunda çalışmak istiyorum. Bölümü tercih edecek arkadaşlara önerim, benim de tereddüt ettiğim konulardan biri olan İngilizceydi. Bu konuda hiç tereddüt yaşamasınlar. Bir senelik hazırlık eğitimini başarıyla tamamlayan arkadaşlar bölüme geçtiklerinde dersleri çok rahat takip edebilmektedirler. Bunun yanı sıra lisans eğitimi süresi boyunca bazı lisans programları var. Mesela sermaye piyasası, gayrimenkul değerleme. Bu tarz lisansları öğrenciyken alabilirler. Derslerin sayısal olması kendilerine derslere odaklanmalarına neden olabilir. Ama bu büyük bir yanlış olur. Aynı zamanda sosyalleşmeyi ihmal etmesinler. Bu alanda okulumuz gerçekten büyük imkanlar sağlamaktadır. Okulda bulunan çeşitli sosyal öğrenci kulüpleri ile düzenlenen etkinliklere katılıp sosyalleşmeyi sağlayabilirler. Üniversitemize gelecek olan arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.
Merhaba, Ümran Altaş. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz ülke genelinde ithalat, ihracat dengesini korumak üzere kendinden emin idari personel yetiştirmek üzere kurulmuş bir bölümdür. Aslında çok ciddi çeşitlilikte dersler alıyoruz. Hukuk, iktisat, işletme bunlar olmazsa olmaz derslerimizden. Ama aynı şekilde sosyal bilimler alanında da sosyoloji, psikoloji gibi çok geniş çapta ders yelpazemiz mevcut. Okulumuzun öğrencileri mezuniyetleri için ya staj yapmalı ya da dönem projeleri yazmak zorunlulukları vardır. Okulumuzun öğrencileri hem kamuda hem de özel sektörde iş bulabilme yeteneğine sahip nitelikte insanlar olarak buradan mezun oluyorlar. Kamu sektöründe konsolosluklarda, gümrüklerde iş bulabilme imkanına sahip oluyoruz. Özel sektörde ise ithalat ihracatla uğraşan, yani yurt dışı bağlantısı olan hemen hemen her şirkette yönetici pozisyonda çalışabiliyoruz. Bölümümüzün asıl temeli aslında üst düzey yönetici yetiştirmek üzere. Açılan sınavlar düzeyinde uzmanlık olarak da devam edebiliyoruz kariyerimize. Bölümümü tercih etme sebebim aslında tercih döneminde kararsız oluşumdu. Tam olarak kendimi bir meslek grubunda göremiyordum. Örneğin mühendis olmak istiyorum dersiniz ve mühendislik fakültesinde okursunuz. Ben pazarlama, işletme, insan kaynakları aslında her alanda başarılı olabilirim gözüyle bakıyordum kendime. Bu yüzden iş yelpazesi daha geniş bir bölüm seçmeye karar verdim ve uluslararası ticaret ve işletmeciliğin bana uygun olduğunu düşündüm. Okulumu tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri akademik kadrosuydu. Akademik kadromuzdaki öğretmenlerimiz gerçekten çok kıymetli hocalar ve lisans, yüksek lisans ya da doktoralarından mutlaka birini yurt dışında tamamlamış hocalarımız. Bölümümü tercih etmemdeki bir diğer sebep ise %100 İngilizce oluşuydu. Çünkü uluslararası olan bir bölümü Türkçe okumanın çok fazla getirisi olacağını düşünmüyorum. Okulumuzda öğrenci odaklı birçok imkan bulunmakta. Ancak benim için en belirleyici olanı akademik kadromuzun başarılı ve tanınmış insanlar oluşuydu. Örneğin ikinci sınıf derslerimizden birinde bölüm hocamız her hafta sınıfa farklı bir konuşmacı getiriyordu ve çeşitli şirketlerin CEO'ları, yöneticileriyle birebir iletişime geçme şansımız oluyordu. Bu sayede daha meslek hayatına atılmadan dahi network'ümüzü genişletmiş olabiliyorduk. Bu benim için çok büyük bir artıydı. Bölümümden mezun olduktan sonra lisansüstü eğitime devam etmeyi istiyorum. Bunun yanı sıra kişisel ilgi alanım olan turizm alanında da ilerlemek istiyorum. Bu alanda Türkiye'nin önde gelen turizm şirketlerinden birinde çalışmak istiyorum.
Üniversitemizin diğer okullara göre bence en büyük artısı çoğu bölümünün %100 İngilizce oluşu. Bunun yanı sıra akademik kadro olarak sadece bölümümüzde değil, okulumuzdaki tüm bölümlerde çok kıymetli hocalar yer almakta. Bununla birlikte kütüphane, sosyal aktivite yönünden gerçekten zengin ve yeni bir okul. Yeni oluşunun faydasını çok güzel bir şekilde görebiliyoruz diyebilirim. Şu an için erişemeyeceğiniz herhangi bir imkan yok. Siz de bu akademik kadro ve bu dil eğitimiyle eğitiminize devam edebilmek için Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tercih edin. Üniversitemize gelecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.